Arkadaşlar böyle bir aparatımız var. Salgı. Bizim ayaklarımız salgılı dönüyor. Bu aparatı ayarlayacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Rotasyonu yukarı çektim. Görüntüyü engellemesin. Arkadaşlar buraların çapaklarını aldım. Basıncı düşürmemiz lazım. En önemli şey. Bak böyle bir malzeme yapmış arkadaşlar. Basınç düşük olacak. Şimdi bir tanesini ayarlayacağız. Beraber ayarlayalım arkadaşlar. Bakın. Bak civatalı yerlerde şu diğer tarafa atacağız. Birincisini öbürünü kaçırdık arkadaşlar. Ha, şu an tamam arkadaşlar. Basınç ayna sıkıyor. Basıncı az açtık arkadaşlar. Tamam, şimdi oldu. Basınç çok da düşük olunca bu sefer de ayna çalışmıyor. Şu an sıktı arkadaşlar. Şimdi içinden toz paso alacağız. Bu salgıyı önlüyor. Ayağın birisi biraz lap lap oynuyor arkadaşlar. Şimdi takım 12 12 12. Şimdi aman. Arkadaşlar sıktık. Şu an aynayı çeviremiyoruz. Çünkü dışa doğru sıktığı için alarm veriyor. Bunu hemen bizim burası kırılmış herhalde. Ben bunu şöyle çevirerek arkadaşlar gene MDI moduna geliyoruz. M66 EOP insert diyorum ve start diyorum. Şu an arkadaşlar bakın jog modunu aldım ve ayna dönüyor. Şimdi ben bununla bu aparatla içerisini tornalayacağım ve salgısız bir şekilde dönecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ayakları toplu tornalayacağım. X'ten şöyle bir yağ fazla da değil. 10'da 3 bir gidelim. Az devrimizi açalım. 400. Bu aparat çok işime yaradı arkadaşlar. Yoksa sürekli salgılı. İçten sıkıyorum, üstten sıkıyorum, bir şey.
Ha, bir bakalım kurtarmış mı? Bak burayı almış. Şunu yarım almış. Gördünüz mü arkadaşlar? Şundan hiç almamış işte. Sıkıntımız bu. Ama inşallah bu onu çözecek şimdi. Tekrar devri verdim. Çaptan biraz daha çıkalım. İleride belki işinize yarar arkadaşlar. Yani böyle bir aparatın olduğunu ben de yeni öğrendim. Kaça kadar? 14.2. 10'da 9'a çıktım. Bakın. Şu kurtarıyor. İkinci de kurtarmış. Burada az bir şey kalmış arkadaşlar. Tekrar devri veriyoruz. Mevlana Hazretlerinin dediği gibi bir mum diğer mumu yakmakla, bir mum diğer mumu tutuşturmakla kendi ışığından bir şey kaybetmez arkadaşlar. Gizli bilgi bilgi değildir. Beraber paylaşacağız. Yeni gelen neslimiz bunları bilsin arkadaşlar. Ha, bu arada ben düz lise mezunuyum. Böyle az yukarıya gidiyoruz arkadaşlar. Lambamızı açtık. Ve aşağı iniyoruz. Lambamızı açıyoruz ki dipte sıkıntı yaşamayalım. Ve çıkabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi kurtardı. Ve bu aparat çok işimize yarayacak. Birazdan salgısında anlarız. Kolay gelsin. Ben şimdi bunu tekrar ayakları bastım. Çıkarttım arkadaşlar. Tabi yapmam gereken ikinci bir işlem. Pardon, şeyi bulamadım. Arkadaşlar burada bitmiyor işimiz. Tekrar bunu alacağız ama önce MDI'yi alıp M66'nın şeyi M65 EOF insert yazıyoruz. Yani tekrar şimdi dıştan dışa doğru sıktık. Şimdi ayakları tekrar normal haline getirdik arkadaşlar. Ama şu anahtar kırılmış herhalde. Ben mecburen şöyle yapıyorum. Ve şu an basıncımızı arttıracağız. Basıncımız burada, bizimki kırılmış burası. Ben şöyle 12-13'e getireceğim. Şu ucundan görebiliyorum. Getirdim. Ve şuradan parçamızı bağlayacağız. Salgısına da bu arada bakacağız arkadaşlar. Şu an açıyorum. Eğer şurayı düzeltmeseydim bu sefer de burada sıktığı için alarm verecektim. Bakın parçanın dönüşünden zaten belli. Bir salgısına da göstereyim. Bu aparat çok değerli. Benim hoşuma gitti. Hani aklınızda bulunsun arkadaşlar. Baktınız ki sizdeki de böyle ayna bozuk olur. Aynanın dibinde var bir sorun. Böyle bir aparatın olduğunu bilin. Yani şunu tekrar göstereyim. Hatta şeyin markasını da çekin, belki burayı ararsınız. Görüyorsunuz çok güzel yapılmış. Frezede böyle kaçık dairesel slotlar. Arkadaşlar parçamızın alnına dokundum. Tozlama bir saracağım. 3.7. Boyu 50 olacak. 3.7. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Work offset'e geliyoruz. Bulunduğu yer zaten buraya. Geliyoruz. Z 3.7'desin diyoruz. Yani artıdasın. Hesapla diyoruz. Çat. Yani 3.7 yani içeriye gidecek. Birazdan alın silme Z0'ımızı almış olduk. Parça sıfırımızı. Programımızı yazabiliriz.